Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün şiş işi bir model paylaşmak istedim sizlerle. Modelimin kullanıldığı ip orta kalınlıkta Nako Elite Baby. üç buçuk numarada şişli ördüm. Şu şekilde bir modelim beş ilmek, karşılıklı bir modelim ise on ilmek. Modelimin kendi, ana modelimin kendisi üç ilmekten oluşmakta. Aralarda ikişer tane ters ilmeğim var. Tek model dediğim gibi beş ilmek. Bu şekilde karşılıklı çift olarak bir model ise on ilmek ve katları olarak hesapladıktan sonra artı iki ilmek ilave etmeniz gerekmektedir. Burası da modelimin arka yüzü. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Ben şu şekilde bir model alıyorum. Bu şekildeki model üzerine anlatım yapmayı düşünüyorum ve ilmeklerimi şişime taktım. Öncelikle bir sırayı tamamen düz örerek modelimin başlangıcının düz durmasını istiyorum. Sıramı düz olarak tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzde ise modelimi kuruyorum. Başlangıçtaki iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Sonra üç tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi düz örüyorum. üç ilmeğimi de ters örüyorum. iki tane düz, üç tane ters şeklinde arka taraftan örerek geliyoruz. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Burada da herhangi bir işlem yapmadan iki ilmeğimi ters, üç ilmeğimi de bu defa düz olarak ilmeklerimi aynen örüyorum. Sıramızı tamamladık. Örgümün arka yüzündeyim. Düz ilmeklerimi aynen örüyorum. İpimi arka tarafa aldım. İlk ters ilmeğimi yukarıdan bu şekilde çift dolayarak örüyorum.
Bir, iki kere doluyorum. Bakın çektiğim zaman ilmeğim iki kere dolanmış olacak. İki tane ilmeğimi ters örüyorum. Aradaki iki tane düz ilmeğimi de örüyorum. Tekrar iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu defa üçüncü ters ilmeğimi çift örüyorum. Bir, iki. Çift dolayarak örüyorum. Burada amacım ilmeğimin boyunu uzatmak. İki tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi burada şöyle bir püf noktası vereyim. Kafanız karışmasın. İlmeklerim buradaki burgu görünümünde sağ tarafa yatarken diğerinde sol tarafa yattığı için bu üç tane arka yüzden örerken ters ilmeğimin birisinin başında çift doluyorum, birisinin sonunda çift doluyorum. Diğer modelimin de aynı şekilde birisinin başında, birisinin de sonunda çift doladığım için burada kafanız karışmasın. İki tane düz ilmeğimi ördükten sonra ilk ters ilmeğimi çift dolayarak örüyorum. Devamında iki tane ilmeğimi ters örüyorum. İki tane ilmeğimi tekrar düz örüyorum. Ve iki tane ilmeğimi tekrar ters ördükten sonra son kalan ters ilmeğimi çift doluyorum. İki ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün ön yüzünde tekrar örgümün başına geçtim. İki tane ilmeğimi arada ters olarak örüyorum. Bakın burası çift doladığım ilmeğim. Çift doladığım ilmeğimi serbest bıraktım. Sonrasındaki iki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Başlangıçtaki serbest bıraktığım ilmeğimi şişime taktım. Ve bunu da düz olarak örüyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi ters ördüm. Bu defa sondaki çift dolanmış ilmeğimi başa alarak örmem gerekiyor. O yüzden ilmeklerimin hepsini de bıraktım. İki tane ilmeğimi şişime geri takıyorum. Sondaki çift doladığım ilmeğimi ise örgümün başına geçiriyorum. Ve tekrar üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki tane ilmeğimi ters örüyorum. Böylece ilmeklerimin başlangıcındakini içe alıyorum. Sondakini de tekrar içe alarak şeklini vermiş oluyorum. Burada da aynı işlemi yapıyorum. Başlangıçtaki çift doladığım ilmeğimi serbest bırakıyorum. Ön tarafa alıyorum. İki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Başlangıçtaki çift doladığım ilmeğimi şişime takarak düz örüyorum. Ve böylece iki ilmeğimin sonuna geçirmiş oluyorum. İki tane ilmeğimi ters örüyorum. Burada da aynı şekilde iki kere doladığım en sonda kalan ilmeğimi örgümün başına alıyorum.
Çift doladığım ilmeğimi serbest bırakıyorum ve şişimin başına geçirerek düz örüyorum. Dediğim gibi burada çift dolamamızın amacı sadece ilmeğin boyunu uzatmak. İki ilmeğimi ters örerek sıramı tamamladım. Arka yüzden ilmeklerimi aynen örerek geliyorum. Şu anda örgümün ilk başlangıcındaki kurulumu yaptığım sıradayım. İlmeklerimi aynen örerek geliyorum. Örgümün ön yüzünde de aynı şekilde ilmeklerimi aynen örerek geliyorum. Terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Bu defa ilmeklerimi örgümün içine toplamıştım. Bu defa içteki ilmeklerimi dışa toplamam gerekiyor. O yüzden çift doladığım ilmeklerimin yeri değişecek. İki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir önceki sırada ilk ters ilmeğimi çift örmüştüm. Bu defa ilk iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonuncu ilmeğimi çift doluyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar ilk ilmeğimi çift doluyorum. Ve iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burası bu iki tanesi bir çift modelimi oluşturuyor. Şimdi devam ediyorum. Aradaki iki tane düz ilmeğimi ördüm. Buradaki iki modelde diğer çiftimizi oluşturuyor. İlk iki tanesini ters olarak örüyorum. Sonuncu üçüncü ilmeğimi ise çift doluyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve ilk ters ilmeğimi tekrar çift doluyorum. Kalan iki ilmeğimi ters örüyorum ve düz ilmeklerimle sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim. Başlangıçtaki iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada çift doladığım sonda kalan ilmeğimi örgümün başına alıyorum.
Çift doladığım ilmeğimi açıyorum ve şişimin başına geçiriyorum. Sonrasında üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arada iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Buradaki de çift doladığım ilmeğimi çıkartıyorum. Örgümün önüne geçiriyorum. Sonrasında gelen iki ilmeğimi düz ördükten sonra ilmeğimi örgümün sonuna geçirerek düz olarak örüyorum. Böylece bu defa ilmeklerimi dışarıya doğru açmış oluyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Sondaki ilmek başa geçecek. Çift doladığım sondaki ilmeğimi örgümün başına geçirerek bu üç ilmeğimi düz örüyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi ters ördüm. Başlangıçtaki ters, pardon, çift doladığım ilmeğimi çıkartıp sonrasındaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Ve bu çift doladığım ilmeğimi örgümün sonuna geçirerek düz olarak örüyorum. Bu defa da modelim, ilmeklerim dışarıya doğru açılmış oldu. Şu anda örgümün ilk başlangıcına gelmiş bulunuyorum. Arka taraftan ilmeklerimi aynen örerek geliyorum. İki tane ilmeğimi düz, üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve daha sonrasında aynı birinci sıradaki yaptığımız işlemi yaparak bundan sonrasında devam ediyoruz. Bayan örgülerinde yelek, şal, etol gibi her türlü örgüde, boyunluk, şapka gibi, bebek örgüleri gibi her türlü örgüde kullanabileceğiniz zarif bir model oldu. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.